Hmm, sayende elektrikli süpürgeyle ilgili hiçbir şey yapamadım Ruslar. ha. Hmm, o zaman ben de hiç olmazsa ceketini getireyim bari. aferin <laughs> <laughs> Ruslar, aferin. Yeteneklerini her zaman takdir etmişim de zaten. Aferin. Hmm, ben de daha ne yetenekler var kocacığım? <laughs> Keşfetmesini bilirsen Ay, tabii. Öyle mi? Sen çok mu yeteneklisin? Ben ha. sana. <laughs> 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 Valide Sultan geldi. Kerim ve Sultan da geldi. Benim kuşum ah benim de sinirlerim tepeme geldi. Oh, hoş geldiniz benim sevgili hanedan ailem. Aa benim minik kuşum. Bak sana kahvaltılık börek getirdik. Kendi ellerimle açtım hamurunu vallahi billahi. <laughs> aman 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 gözlerim yaşardı. Nasıl oldu da sana evlendirmeli kız yerine kahvaltılık börek getirdiler acaba? Anneciğim sağ ol ben kahvaltımı yaptım yaptım. Ya, sen de şunlarla kavga etmesen olmaz değil mi? Ne yapalım onlar beni tahrik ediyorlar. Ne demek tahrik Her tahrik edenle kavga mı ediyorsun? Hadi açsana tarik, tarik bakayım tarik şu televizyonu. Ah evet tamam. ben televizyonu ben açayım de, de sevgili abiciğimin yazdığı reklamları seyredelim. Ya ya ya. Flash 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 flash. Büyük çok büyük görenlerin Ulan bu da ne böyle diyebileceği kadar büyüklükteki haber merkezi tarafından hazırlanan flash haberle karşınızdayım. Oo, durun bakalım gene nasıl böyle bir flash gelişme oldu? Ya. Sayın seyirciler siz hiç evladınızı kaybetmek nedir bilir misiniz? Siz hiç evladınızı şöyle öpüp koklayamadan, doya doya sarılamadan bir başkasına verilmesi bilir misiniz efendim? Biz de bilmeyiz ama bunu Bağdogül Hanım çok iyi bilir. Bağdogül Hanım buyurun efendim sizi dinliyoruz. Derdim dünyadan büyüktür Reha bey de bebek gene benim aklımı elimden almışlardır daha da vermemişlerdir o gün bugündür her yerde onu aramaktayımdır ya peki efendim bu çocuk nasıl biridir yani görseniz tanır mısınız nasıl tanıyayım kurba dedim ya de bebekken onu çaldılar benden peki efendim özellikleri nasıldı ee, burada milyonlarca kişi bunu merak ediyor bilinen özellikleri var mıydı efendim ee, mesela en çok sevdiği televizyon dizisi neydi veya e, gözleri nasıldı efendim gözleri çok gözeldi. Bir baktığı zaman dünyalar benim olurdu. Clinton'un burnunu sıkan çocuktan bile daha sevimliydi. Evladım. Peki efendim sizde hiç çocukluk fotoğrafı yok mu? Yani ne bileyim ilkokula giderken veya ilkokuldan gelirken. Yahu dedim ya. De, bebekken aldılar onu benden. Peki Bağda Hanım bu bebeğin yani şu anda bebek değildir de bebeklik fotoğrafı var mı acaba? He, vardı. Bakayım. Wonder işte. Evet, e, bayağı da sevimliymiş maşallah. Evet, kameraman arkadaşım hemen zoom yapıyorsun. E, evet, gayet de sevimli bir çocuk ve Gül Hanım'dan yıllar yıllar evvel çalınmış efendim. Aa, Bu ne ya? Bu, bu, benim bebeklik resmime benziyor ya. Aman boş ver canım. Alt tarafı bir flash haber işte, hadi sen bölün ya. Abi, bir dakika anne, bir dakika, bir dakika. Bu resim benim bebeklik resmime benziyor. Aa evladım nereye ama dur. Ya, Bak daha böreğini yemedin. Hmm, yoksa bu menkübe cadısı masardan bir şey mi saklıyor ne? Sayın seyirciler bu çocuk yıllar evvel Bağdagül Hanım'dan hırsızlanmış. Yani çalınmış efendim. Allah Allah. Bak. Aynı be. Evet ben şimdi bu bebeğe seslenmek istiyorum. Yani bu bebeğin büyümüş haline. Evladım senin gerçek annen Bağdagül Hanım'dır. Her nerede ve nasıl yaşatılıyorsan gel, hemen annene koş. Artık onu üzme. Gel, üzme yavrum. Ha. Gel, gel oğlum beni. Oh, evet ay, sayın ay, seyirciler, ay, flash ay, haberimiz ay, burada ay, sona eriyor. İnşallah, ay, inşallah Bağda Hanım gel. oğluna bir an evvel kavuşur. Bay bay sayın ay, seyirciler. İnşallah yavrum. Anne, bana doğruyu söyle. Benden sakladığın bir şey mi var? Ay yok canım, ay hani e, ne olabilir ki? Hadi sen sen gel kesin senden bir şeyler saklıyorsun. Anne neden olduğunu bilmek zorundayım. Nedir bu olanlar? Ben de bilmiyorum. Yalnız şu kadarını hatırlıyorum. Yıllar önce bir adam bana gelmişti. Ya adam mı? Ee sonra? Adam hastanede. ...bir kadınla benim çocuğumun değiştiğini Bu Ne zaman? Sen e, üç dört aylıkken. E, o zaman sen e, bir hastalık geçirmiştin. E, seni hastanede tedavi etmişlerdi. Peki sonra? E, e, güya hastanede o kadının çocuğuyla benim çocuğum karışmış. E, ben anmadım tabii. Yani güya onun çocuğu yani aslında benim çocuğum ölmüş. Yani şimdi ben onun bunun çocuğu muyum? Hayır, hayır, hayır. Sen benim oğlumsun. O kadın yalan söylüyor. Yalan. Sen benim oğlumsun. Ben, ben zaten biliyordum bu cadı Menkübe Mazhar'ın annesi olamaz. Vermem, Dur bakalım. Şu kadarı televizyondan getireyim de... ...yavrusu masara kavuşsun. Sana. Hem ben de sevap işlemiş olurum. Döktüm, sen hastalandın. Her gün benimle ee, kucuk. E, ben yapayım. seni hiçbir zaman kimselere vermem anladın mı? Ben seni az emekle mi büyüttüm? Ne emekler verdim ona? Göz döktün sen hastalandın. Sen nasıl geldin buraya? Nereden buldun burayı? <laughs> oğlum masarı asla sana vermeyeceğim. Bakıyorum çok hızlı bir kadınsın ama masar benim oğlumdur. Benim. Allah'ım şükürler olsun bugün nerede gösterdin bana? Hiç dedel. O benim oğlum. Hayır, ben hayır. hayır. Oğlumu <laughs> Ben, ben pis kokarım, ben pis kokarım, neyse. Benim kuşum al. Benim Oğlum, hastanede bebeler karışmıştır. Tanrıma on bin şükür olsun ki sen bana kavuştun. Ay gitme, gitme ona, git ona, gel. Ay anne, yani gelme. abim benim, gerçek abim değil mi? Ay bilemiyorum, bilemiyorum. <laughs> Demek ki değil mi? Değil Yani rahmetli baba bana böyle bir şeyden söz etmek istemişti ama... Ya, ya bir kılıçlık olabilir mi? Ne yapıyorsun ya? Yani demek ki babanın haberi var mı? Ya, ya. bir birini sadakan varmış. Niye bu güzel haberi ay, 50 yaşında öğrenmiş olsaydın? Benim. Bak şimdi yeni annenle yeni hayata <laughs> sıfırdan başlayabilirsin artık. Neyse ben Gözüm ablaya bu müjdeyi vermeye gidiyorum. Ver de gel. Sorun bir şimdi canım. Ay, <laughs> Aman da benim cici kedim. Sürün bakayım Saadettin amcanın ceketine şöyle iyicene. Ha, tüylerine şu ceketi iyicene süreyim ki. Köpekler kedi kokusu alıp Saadettin amcana bir saldırsın. Onu bir ısırsın. Kudurarak bu tarafa gelsin. Müjde gözüm abla müjde. Hayrola Ruhsar. Yoksa Saadettin mi öldü? Hayır ama en az onun kadar güzel bir şey oldu. Ay o söylesene. Ay çatlayacağım merakımdan. Menkıbe cadısı meğer masanın öz annesi değilmiş. Ciddi misin? Evet. Zaten Masar gibi iyi bir insanın nasıl olup da menkıbe cadısı gibi bir annesi olduğunu hiç anlamış değildim. Meğer gerçek buymuş. Hadi gözün aydın Ruhsar'cığım. Ah şimdi bir mucize olsa da Saadettin de rahmetli olsa ne güzel o zaman çifte mutluluk yaşardık. Gül Hanımcığım. Ne olur minik kuşumla bizi ayırmayın. E bu zamana kadar onu ben büyüttüm. Ben de onun annesi sayılırım. Evet. Annem Masarı öyle itinayla büyüttü ki... ...kurtlar bile Tarkın'ı öyle özenerek büyütmemiştir. Ama... ...Mazhar da benim Esah oğlumdur. Sen benim çektiğim acıları çekmiş mi sen? Evlat hasretiyle yandın tutuştun mu ki ne? bakalım, dur bakalım. Bir dakika, bir dakika o zaman. Madem Masarımın annesi olduğunu iddia ediyorsun... E, Söyle bakalım, masarımın neresinde kaç tane beni var? Aa. Ne o? Masarımın damı damına üç tane beni vardır. Bak, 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 Ben nerede? Aha, şuracakta. Allah, bildi valla. <laughs> Alo. Aa Önder ee, tamam merak etmeyin, geliyorum efendim. Biliyorum geç kaldım. Ama geç kalma sebebimi öğrenince bana hak vereceksiniz efendim. Ee, tamam, on dakika sonra oradayım, oradayım. E, hoşça kalın, benim işe gitmem gerekiyor. An anne... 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 <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. beni terk Gel şöyle otur, yanı başıma. Görsün hayal yana. Ruhuna sağlık,